Şu sersem oyuncakları eğlendireceğim diye canım çıktı. Bu Kulina da bazen verdiği cezanın ölçüsünü kaçırıyor canım. Neyse, ben işime bakayım. Bakalım neler varmış. Bu değil. Bu iş değil. Bakalım ne varmış. Şu kitaplara bakayım. Bu ne acaba? Bu makine ilk kez 17. yüzyılda kullanıldığında kasabada yaşayan herkes değişmiş. İyiler kötü, kötüler de iyi olmuş. Bir dakika. Ama ben iyi olmak istemiyorum ki. Neyse, önemli olan onların kötü olması. Hem hiçbir makinenin beni iyi yapabileceğini zannetmiyorum. <laughs> Bu iş bu kadar. Göreceğiz bakalım. Hepiniz kötü olunca Kulina benimle uğraşmaktan vazgeçecek. Böylece istediğim gibi at oynatabileceğim. Hatta fil bile oynatabilirim. <laughs> Makine nerede?
Buradayım.
Buradayım.
Buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım.
Arkadaşlar!
Buradayım.
Arkadaşlar! Hey millet, toplanın. Size harika bir sürprizim var.
Bu da ne Şoker? Ne işe yarıyor?
Şimdi çalıştıracağım. Harika bir makine bu. İsmi de... Eğlence makinesi!
Eğlence makinesi mi?
Hadi çalıştır Şoker. Ay çok merak ettim.
Sevgili oyuncaklarım. Ne yapıyorsunuz burada?
Şoker bizi eğlendirmek için harika bir eğlence makinesi getirmiş Kulina.
Demek kendini oyuncakları eğlendirmeye adadın ha. Aferin sana Şoker.
Ne yapalım? Ceza cezadır. Öyle değil mi?
Çalıştır da görelim bakalım eğlenecek miyiz?
<laughs> Hem de nasıl? <laughs> Çalıştırıyorum.
Hadi.
<laughs>
Şoker, yine neler çeviriyorsun?
Ne oldu bize?
Ne olacak? Bu sersem Şoker yine bize bir oyun oynadı.
Sevgili Kulina, ben bir oyuncak yapıp arkadaşımız olsun istemiştim.
Sersem şey, senden oyuncak yapmanı isteyen mi oldu?
Kulina, hepinizin neyi var böyle?
Kapa çeneni, çizgi bozuntusu. Bir de sana dert mi anlatacağım?
Bunların neyi var böyle?
Boş ver Gorfo. Sevgili dostum, hadi gel oyun oynayalım. Ha?
Şoker, sen iyi misin?
Hem de çok.
Çekilsene yanımdan.
Ay.
Asıl sen benim yanımdan çekil.
Sinir oluyorum ya.
Sinir oluyorum zaten sana ezelden beri.
Ay. Ne yapıyorsun?
Bırak şapkanı.
Ne oldu bunlara?
Ay, sinir oluyorum. Sinir oluyorum.
Kurşun, uyumasana. Ne biçim askersin sen?
Asıl sen kendine bak. Şaklaban.
Ne?
Dokunma bana ya.
Sen bana şaklaban mı dedin?
Evet.
Şimdi görürsün sen. Gel buraya. Gel. Gel diyorum sana. Gel. Gel.
Yeter artık. Kesin gürültüyü. Böyle davranmaya devam ederseniz hepinizi oyuncaklar çöplüğüne atacağım. Kendime dünyadan yeni ve daha eğlenceli oyuncaklar bulacağım. Anladınız mı? Kesin.
Bizim de çok umurumuzdaydı. Zaten seni hiç sevmiyoruz. Ne biçim başperisin sen?
Aa!
Bu olanlara inanamıyorum.
Arkadaşlar, kavga etmeyin ha. Hadi hep beraber oyun oynayalım lütfen.
Hadi hadi oynayalım.
Çekil şuradan sersem şey. Senin aptal oyunlarına uğraşacak vaktimiz yok bizim.
Asıl sen çekil şuradan sersem. Ay nefret ediyorum hepinizden. Bir an önce dünyaya gidip eğleneyim bari.
Hadi arkadaşlar. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir ay yalan
Arkadaşlar kavga etmeyin.
Bu ne kadar çirkin bir şey. Ay.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Sana
Ya. Sen saçını.
Piero.
Kalk kalk sersem şey.
Hadi sevgili oyuncaklar, oyun oynayalım ha.
Heh, canım çok sıkılıyor.
Üf, çekil be başımızdan.
Kütüphaneye gidip oyuncaklar dünyasının başına ne kötülük getireceğimizi düşünelim ha?
Evet.
Bence Kulina'yı yaşlandıracak bir iksir hazırlayalım.
Ay.
Bence mavi ormanda yangın çıkartalım.
Bunlar ne dediğinin farkında değil bence.
Buldum buldum. Gorfo'nun gövdesini silelim.
Ay, hayır.
sadece kafa olarak bırakalım ha?
Çok güzel.
Gorfo, canım arkadaşım.
Anneciğim, delirdiniz mi siz? Gidin başımdan.
Yapmayın arkadaşlar. Bakın bunlar çok kötü ve yanlış davranışlar. Ha? Aa, ne kadar ayıp ama. Aa.
Şoker, sen kendinde misin?
Evet ama burada sıkıldım. Herkes çok kötü. Dünyaya gidip sevgili arkadaşım Nana'yla oynayacağım.
Ne dedin?
Burada kimse benimle oynamıyor. Hadi bay bay.
Ay, görüşürüz.
Çekil yanımdan, uzaklaş.
Çekme be.
Sataşmasana be.
Saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Ne kadar doğru söyledi kadın.
Bence de. İnsan hayatta duygu ve düşüncelerini açık açık anlatabilmeli. Keşke Hakan da bu programı izleseydi.
Ya. Ah, Kulina Hanım, hoş geldin.
Aman hoş bulduk.
Hayırdır Kulina, oyuncaklar dünyasında bir şey mi oldu yoksa?
Yok canım, ne olacak? Dünyanın keyfini sürmek sana kaldı da ona sinir oluyorum.
Kulina, neden bana kızgınsın?
Neden olacak? Burada yan gelip dünyanın tadını çıkarıyorsun çünkü. Ben varken sana mı kaldı yani ha?
Ama beni buraya sen gönderdin. Benim insan olmamı istediğini sanıyordum.
Ha, insan olmak sana mı kaldı? Sen sersem bir bez bebeksin o kadar.
Ah.
Yakında buna bir son vereceğim. Tekrar oyuncaklar dünyasına geri döneceksin. Artık dünyada ben yaşayacağım.
İyi ama sen oyuncaklar dünyasının baş perisisin. Oradan ayrılamazsın.
Oradan da, o sersem oyuncaklardan da çok sıkıldım. Yakında görüşeceğiz Nana. Seninle de Makbuş.
Aa.
Yok, buna kesin bir şey olmuş. Yine o mendebur Şoker bir şeyler yaptı. Muhakkak.
Bana da öyle geldi. Kulina bana hep böyle kötü davranırsa o zaman ne yaparız Makbuş?
Yok canım. Bu işin altında kesin bir şey var. Bak görürsün.
C!
Ay! Ay. Allah cezanı vermesin. Pis mendebur.
Nanacığım.
Ha, sevgili arkadaşım, seni ne kadar çok özledim. Ay, ay canım canım.
Ay yapma, ne yapıyorsun?
<laughs>
Yapışma.
Canım benim.
Buna kesin bir şeyler olmuş. Kesin numara yapıyor.
<laughs>
Kesin numara yapıyor şaklaban.
Hı.
Hadi git buradan. Bak elime tavayı alırım ona göre.
Neden böyle diyorsun Tonton nineciğim?
Ay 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 ay.
Bıcı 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 bıcı. Ben sizi çok seviyorum ama.
Hadi oradan hadi.
Oyuncaklar dünyasındakiler çok kötü. Benimle oynamak istemiyorlar. Hep kötülük peşindeler. Ben de buraya seninle oynamaya geldim. Hem biliyor musun Nana? Sen insan olacaksın diye o kadar çok seviniyorum ki. İnsan olmak sana çok yakışacak.
Kesin bu işte bir gariplik var. Her şey alt üst olmuş gibi.
Ya.
Burada senin yanında olduğum için o kadar mutluyum ki. Hadi oyun oynayalım ha.
Orada Yağmur'un oyuncakları var. Hadi onlarla oyna hadi.
Ha, peki.
Kesinlikle oyuncaklar dünyasında bir şey olmuş.
Karamela sepeti, o piti piti, karamela sepeti, o piti piti, karamela sepeti.
Bu her neyse Kulina'yı kötü, Şoker'i de iyi yapmış olmalı. Of, ne yapacağım?
İyi de kızım sen ne yapabilirsin?
Terazi lastik, jimnastik, o piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik.
Kulina olmadan, konsey izin vermeden ne yapabilirsin?
Şoker, hadi sen artık git.
Hayır, ben burada çok mutluyum.
Bak ama biri seni burada görürse ne deriz sonra, değil mi?
Ha, senin oyuncak olduğun sırdı değil mi? Gerçek bir insan olana kadar bazı şeylerin gizlenmesi gerekiyordu değil mi? Haklısın. Kusuruma bakma, düşünemedim. Ben hemen gidiyorum o zaman. Canım arkadaşım benim.
Ay ay.
Kendine iyi bak. Bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden beni çağır. Senin için canımı bile veririm. Bıcı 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 bıcı. Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Hadi. Hoppala. Bir yaşıma daha girdim. Ne bu?
Ruhumu dinlendirmek için bu yöntemi bulduğum iyi oldu. Hem şu sersem oyuncaklardan kurtulmuş oluyorum, hem de Kulina'dan uzak oluyorum. Her şey yasak canım. Ne yapacağımı şaşırdım yani.
Ne yapıyorsun Şoker?
Görmüyor musun? Balık tutuyorum.
Balık mı tutuyorsun? İyi ama neden?
Yemek için tabii ki. Peynir kafa.
Ne yani? Balık mı yiyeceksin?
Evet. Neden şaşırdın bu kadar? Siz yemek yemediğiniz için ağzınızın tadını bilmiyorsunuz. Denizden çıkan her şey çok güzel olur. Nefis olur, nefis. Şimdi bu tuttuğum balıkları ızgara yapıp afiyetle yiyeceğim. Oh!
İyi ama bu oyuncak dünyası denizi. Dünyadaki denizden farklı. Hem Kulina bu denizde canlının olmadığını söyledi.
Olsun. Ben yine de şansımı deniyorum. Kulina'nın söylediği her şey doğru olacak diye bir kural yok herhalde. Hem ne demişler? Oltanın bir ucunda bazen bir balık ama diğer ucunda her zaman bir alık vardır. <laughs> Ben kendime kötü bir şey mi dedim ya? Neyse. Hah. Hah, işte bir şey yakaladım. Hem de çok büyük. <laughs> Ne bakıyorsunuz öyle aval aval? Yardım etsenize be. Piero, tut şunun ucunu. Kocaman, kocaman bir şey olmalı bu. Baksana nasıl da çekiyor. Şimdiden ağzımın suyu akmaya başladı bile. Aha, bunu güzel bir mangal yapacaksın. Yanına da çoban salata. Oo. <laughs> Dur, dur. Çek, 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 çek.
Ay ay ay.
Bu ne ya? Nasıl bir balıkmış? Çekemedik gitti 2 saattir. Hayır, karnım çok aç olmasa ısrar etmeyeceğim de.
Şoker, belki de bu bir balık değil, canavardır.
Ay, ay, ay anneciğim. Çok tırstım. Yok ya, öyle şey olur mu? Saçmalama.
Bakın şurada nasıl da çırpınıyor.
Aa, sıçrattığı suya bakılırsa bayağı büyük bir balığa benziyor.
Ay. Yeter artık.
Ay, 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 ay. Ama bu balık değil, bir kız.
Ama bakın altı balık.
Acaba yenir mi?
Uzak dur benden. Canımı çok acıttınız. Ne istiyorsunuz söyler misiniz? Oltanızın iğnesi kuyruğumu zedeledi. Oh, canım çok yanıyor.
Özür dileriz. İstemeden oldu.
Şu işe bak. Yakalaya yakalaya ne yakaladım? Bir balık kız.
Ben balık kız değilim. Deniz kızıyım. Deniz kızı Samara'yım.
Ama deniz kızları masallarda olur.
Gördüğünüz gibi gerçeğim. Hem siz kimsiniz? Burası neresi?
Burası oyuncaklar dünyası.
Biz de oyuncaklarız.
<laughs> Sizleri tanıdığıma çok sevindim. Ama şimdi gitmeliyim. <laughs> Oh, kuyruğum. Ama şimdi ben nasıl yüzeceğim?
Dur lütfen, üzülme Samara. Kulina şimdi seni iyileştirir. Merak etme.
Bendeki şansa bak. Yine aç kaldım. Neyse hadi, hadi gel. Başımın belası.
Kıçıl kıçıl kıçıl. Kıçıl. Kıçılım be. Ay, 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 düşecek. Ay, ay. Ah, Kulina. Ay, ay, ah, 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 ah,
Ah. Ah, daha neler göreceğiz. Bu da nereden çıktı ayol?
ah. Deniz kıyısında balık avlıyordum. Tuta tuta bunu tuttum. Kulina, bu yeniyormuş öyle mi? Ah.
Ah Şoker, şaşkolos yeme sakın. Tabii ki yenmez. Merhaba yavrum, kimsin sen?
Merhaba, ben deniz kızı Samara. Sakin bir biçimde sabah kahvaltımı ararken kuyruğumdan yakaladı beni. Canım çok yanıyor.
Ah Şoker ah.
Ya ben şimdi ne yaptım yine? Biraz kafamı dinlemek, beladan uzak durmak için balık avlıyordum. Oltama takıla takıla bu balık takıldı. Ben ne yapayım? He?
Hiçbir şey yapmasan, öylece dursan bile zararsın Şoker, zararsın.
Canım çok yanıyor. Lütfen bana yardım edin. Uzun süre denizin dışında kalamam ben.
Merak etme güzelim, hemen seni iyileştirecek bir iksir hazırlayacağım. Sonra da geldiğin yere geri dönersin. Ay gidip bir bakayım ne yapabilirim. <laughs>
Ne yapayım? Ah. Ah.
Sizin sihir gücünüz mü var?
Ayıptır söylemesi ama evet.
Ne kadar güzel değil mi? Güzel de laf mı? Deniz kızı gibi.
Sersem, o zaten deniz kızı bak. Ha? Ah. Ay.
Öyle ya.
Pardon. Ah. Ah.
Bunu iç bakalım. Hiç üzülme güzel kızım. Çok yakında iyileşeceksin.
Ama benim hemen denize dönmem gerek. Ayrıca ayaklarım yok. Burada nasıl kalırım böyle hapis gibi?
Bir dakika.
Ah, ne kadar güzel değil mi?
Çok.
Ah, durun bakalım. Onu ben yakaladım.
Evet. Onun canını yaktığın için kendinden utanmalısın.
Onu yakalamasaydım burada olmazdı değil mi? Sersem, tut bakayım şunu. Benimle onun arasında garip bir çekim var. Bunu hissediyorum.
Keşke bir oyuncak olsaydı. Onun yanında sonsuza kadar kalırdım. Ne istese yapardım.
Senin gibi sıradan bir korsanı ne yapsın? Al şunu bakayım. Ah. Eminim benim gibi yakışıklı, esprili ve zeki erkeklerden hoşlanıyordur. Ah.
Ah tamam, tamam, tamam. Buradan ayrılana kadar geçici bir çözüm buldum sanırım.
Nedir?
Ah.
Ha? İşte bu.
Buna inanamıyorum.
Yürüyorum. Bu bir mucize.
Hayır canım, sadece ufak bir sihir.
Bu harika.
Ay, ay, ay.
Çok mutluyum.
Ne güzel.
Yürüyorum.
Uf, bu aptal yerde yaşamaktan daral geldi bana. Gündüzü ayrı sıkıcı, gecesi ayrı sıkıcı. Oysa ki şimdi dünyada olsaydım ne güzel olurdu. Her yer ışıl ışıl, insanlar cıvıl cıvıl. Bu saatte eğlencenin dibine vuruyorlardır. Ya ah Kulina, İnsan olmak için göndere göndere kimi gönderdin? Bez bebeği gönderdin. Ha. Elim kolum bağlandı, ciğerlerim dağlandı. Sana gelen yollar kapandı. Ah Kulina. Ay.
Ah, oh, yaşasın. Ah. Oyuncaklar dünyasındayım. Yaşasın. Tekrar dönmeyi başardım.
Şaşkın. Ne olacak?
Ah Şoker, neler yaşadığımı bir bilsen inanamazsın. İlk çağlardaki ilkel toplulukların olduğu yere gittim.
Oh, gez bakalım. Ne güzel. Biz şuradan dünyaya gidebilmek için 40 takla atıyoruz. Sen canının istediği gibi her yere gidiyorsun.
Bana bak Ahmoş. Şunu bilmeni isterim ki benim gezilerim bilimsel. Seninkiler gibi turistik değil.
Aman ne mata. Bu seferki bilimsel gezinden ne öğrendin bakalım?
Çok tuhaf bir topluluğun içindeydim. İlkel insanlar para kullanmıyorlar.
Hoppala, gerçekten mi?
Tabii. Para yerine mal değişimi var. Her şey takas usulü işliyor.
Nasıl yani?
Bak Ahmoş'cum. Takas demek değiş tokuş demek. Yani diyelim ki sende elma var, bende de armut. Sen benimle elmalarını paylaşıyorsun. Karşılığında ben de sana armut veriyorum.
Ha, hiç fena değilmiş. Ama Kulina burada onu bile yapmamıza izin vermiyor ki.
Şimdi izninle gidip bu gezideki izlenimlerimi kayıtlara geçirmem gerekiyor. Hadi bay bay Ahmoş'cum.
Bay bay ampul kafa. Ha, bir dakika. Tabii ya. Burasını daha eğlenceli bir hale getirebilirim belki. Ampul kafa. Ha, böyle. Ha. Gel vatandaş gel. Vatan geminin malları bunlar. Ayır kardeşim ayır. Seç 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 ayır. Ha.
Aa.
Seç ayır kardeşim ayır.
Ah.
Ha.
Şoker bunlar da ne böyle?
Ha. Ne olacak? Bütün bunları sizin için dünyadan getirdim.
Aa.
Gel vatandaş gel. Kırmızı sen de gel.
Aa, bu kolye ne güzelmiş. Şoker, bunu alabilir miyim?
Aa ne demek? Tabii ki kırmızı. Alırsın. Aa.
Ben de bunu alıyorum.
Al al al.
Ben de seçeceğim, ben de seçeceğim.
Al. Çok güzel o. Hah.
Bu ne?
Bu sana gelmez.
Bu sana gelir. Al sen bunu.
Şu çok güzel.
Sen de bunu al.
Aa, çok güzelmiş. Teşekkür ederim.
Bayıldım buna.
Çok güzel, çok güzel. Al bakalım, bir şey değil. Hadi pilli bebek sen de gel.
Evet.
Korsan gel, gel.
Yoksa şunu mu alsam acaba?
Evet pilli sen onu al. Hadi korsan sen de onu al.
Yok yok, bunu alayım.
Şşt, hop bir dakika, bir dakika, nereye gidiyorsunuz?
Ay, karar veremiyorum.
Alo. Aldıklarınızın karşılığını vermeyecek misiniz? Ha?
Aa.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Bunlar dünyada parayla satılıyor. Ne haber?
İyi ama Şoker, burada para yok ki. Ay.
Biliyorum, sersem Gorfo. Madem burada para yok, o halde siz de bunların karşılığı olarak kendinizden bir şeyler vermelisiniz. Heh.
Yani bunları bize hediye etmedin mi?
Yok daha neler. Hemen geri verin bakayım aldıklarınızı.
Ay.
Ver şunu, ver, ver, ver şunu.
Ben vermem, ben vermem.
Karşılığında verecek bir şeyiniz yoksa bunları alamazsınız. Ver şunu, ver şunu, ver, ver şunu.
Ama Şoker, ben bu kolyeyi çok beğenmiştim.
Evet. O düdük de benim işimi çok kolaylaştıracaktı.
Karşılıksız bir şey yok beyler, hanımlar.
Peki bunları almak için sana ne verebiliriz?
Bilmem. Getirin bir şeyler bakarız. Ha, ama o madenlerde bulunan değerli taşlardan getirirseniz daha kolay anlaşırız.
İyi de o taşları çıkarmak çok zor ve tehlikeli.
Gel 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 gel. Ne yapalım? Şansınıza küsün o zaman. <laughs> Gel. Gel vatandaş gel.
Kötü Şoker.
Ayır kardeşim ayır. Seç ayır. Seç ayır, bunlar çok değerli. Çok güzel şeyler bunlar. Batan geminin malları. Bu mallar da çok güzel kardeş. Ödeme lazım. Gel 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 gel. Evet Piero, hangisini istiyorsun bakalım? Ha? Ha?
Şunu.
Onu mu? Şunu mu? Ver bakalım şapkayı. Ha, ver şapkayı.
Şapkayı mı?
Ha, koy oraya. Ha. Şaşkın böyle koy. Ha. Hadi hayırlı olsun. Güle güle kullan. Evet. Var mı başka bir şey isteyen? Evet. Tezgahı meşgul etmeyelim. Çekil bakalım. Ha.
Bu kolye için bunu versem olur mu?
Bu ne acaba?
Ha. Pelerini de vermen gerek.
Ha, buldum.
Bu kolye çok değerli, anlarsın ya.
Bunu açıyorsun.
<laughs> Bunları dünyada ikinci el dükkanlarda satarım.
Buradan da. Evet, işte bu.
<laughs> Oh be. Biraz piyasa hareketlendi. Evet vatandaş. Var mı başka alışveriş yapmak isteyen?
Ya. Bunun için sana ne vermem gerekiyor?
Ha, fazla bir şey değil. Çizmelerinle şapkanı versen yeter. Ha.
Sadece şapkamı versem. Yani ikisi birden bu şey için çok değil mi?
Ne yapalım yani? İşine gelirse korsan kardeş.
İyi, tamam.
Ha, koy bakalım oraya. Ha, çizmeleri de alayım.
Bunu da çıkarayım bakayım.
Alayım çizmeleri de.
Ay.
Para yerine istiyorum. Ha. Yaklaş tezgaha. Ha. Koy bakalım çizmeleri de. Ha. Ha. Al bakalım şunu da.
Gel.
Al, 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 al vatandaş. Batan geminin malları bunlar. Koş, koş.